Hepinize merhaba. Bugün Romanya atıştırmalıklarını birlikte tadacağız. Ben bunları düzerken, işte bu videoyu hazırlarken bayağı acıkmıştım. Biliyorsunuz bir süredir Romanya'dayım. Market videosu çekmiştim. Şimdi de atıştırmalıkları o markette satın aldıklarımın videosunu çekeceğim. Dediğim gibi acıktım. Hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi bir tane o videoda da vardı. Mantarlı cips vardı. Öncelikle onu açıyorum. Mantarlı patates cipsi. Aa. Eğer aroma değilse gerçekten mantar tadı var. Muhtemelen aromadır ama güzelmiş. Tuzlulardan başlayalım önce. Bu da Romanya'da üretiliyormuş. Bu arada buradaki her şeyi Romanya'da üretilenler, Romanya markası almaya çalıştım. Bazıları İtalya'da, yani İtalya'da üretilip Romanya'ya geliyormuş ama oradaki firma Romanya'ymış. Romanya'nın sahibiymiş. Neyse, cipslerden devam ediyoruz. Şöyle, bunu biliyorsunuz değil mi? Küçükken, özellikle benim yaşımda olanların, bütün hepsinin mahallesinin bakkalında şundan vardı. Bu bir de şu an buradaki her şeyden çok daha ucuz. 40 kuruş falan yani. Umarım mide fesatı geçirmeyiz. Bir de özellikle Romanya malı olanlarda şöyle bir işaret var. Bunun da tadına bakalım. Bu bildiğin, o ama bizim yediğimiz cips o arada, bizim yediklerimiz çok sertti. Bundan o ses bile gelmiyor. Ha. Bunu beğenmedim. Beğenmediklerimi şuraya koyayım. Çünkü yanımda götürmeyeceğim. Yarın her şey yolunda olursa sabah 5'te trenim var. Braşov'a gidiyorum. Braşov videosunu da izleyin. Gözümü alamadığım. Evet, bir tane. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Şöyle bir sticks var. Nedir bu? Çubuk kraker bildiğin. Susamlı çubuk kraker. Bakalım tadına. Bizim Türkiye'deki o kırmızı olan var ya, o daha iyi. Bunu da geçiyorum. Onu yanımda götüreceğim ama. Ondan sonra bak değişik kruvasanlar var. Türkiye'de de var kruvasanlar. Burada vanilyalı var. Ondan sonra kayısılı var. Ve bir de son olarak neli bu? Çilekli kremalı var. Ben bunun kayısılısını yiyeceğim. Diğerlerini göstermek için almıştım size. Onu da kahvaltıda yerim sabah. Çünkü bayağı trenle yolculuğum var. Şimdi açayım.
Klasik market kruvasanı. Burada lokal olarak şey var. Luca denen bir pastane var. Veya simitçi var diyeyim. Onun kruvasanını yemiştim Bükreş gezisi, Bükreş turda. O harikaydı. Bu klasik market kruvasanı. Kayısıya ulaşmak için bir daha yiyeyim de. Şöyle kayısı var içinde. Marmelat ama. Gerçek kayısı değil. Evet. Devam ediyorum. Herhalde bu akşam mide fesatı geçiririz. Gold Chili. Balık kraker var. Balık krakerin ben susamlısını hiç görmemiştim. Umarım az önceki gibi değildir tadı. Bunu yedik mi bir şeye benzesin. Bu arada ben yiyorum diye canınız çekiyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Romanya'dan kimseye bir şey getiremiyorum. Aa, bu güzel. Bu güzel. Susam var mı? Üstünde böyle görünüyor mu ki? Karabiber gibi de bir şeyler var. Ne olduğunu bilmiyorum ama bu çok güzel. Cipsle beraber bu favorim şu anda. Evet, devam. Önüm bayağı kalabalık. Hepsinden tadacağız. Ama geri kalan hepsi tatlı sanırım. Güzel. Ha, bir de şu var. Bu da klasik şey. Yer fıstığı. Bunu da o şeyden market videosunda almıştım. Ne kadar farklı olabilir ki diye aldım aslında. Bakalım ne kadar farklıymış. Açıyorum. Hiç farkı yok. Tuzlu yer fıstığı. Bunun farkı yokmuş. Güzel. Önümde çok şey var. Hangisini yesem? Şunu açıyorum. Animal Cookies. Animal Cookies. Çikolatalı. Hani şey vardı bak, Nefis markası zaten bunu biliyorsunuz. Bu Romanya'da üretiliyormuş. Romanya'da yaptırıyorlarmış. Bumba vardı, Bumba. Hayvanlı. Aynen. Aklına geldi mi? Bu da nasıl bir şey? Aa, değişik şekillerde. Her hayvandan var. Kaplumbağa. Bir kaplumbağa daha, onu yiyeyim. Bu ne? Fil sanırım bu. Bu tavşan. Önü şey resim, arkası çikolata. İşte ayaklı bir şey var burada da. Başka hayvan var mı? Şey var, koyun.
Böyle. Atıştırmalık bunlar güzel. Şimdi şunu açıyorum. Magura denen bir rulo çikolata. Bunun hepsini yerim. Bunlar güzel. Bunlar güzel duruyor. Şu şekilde kekler var ya, rulo kekler tek atımlık. Ya benim için tek adımlık. Güzel. Çikolata ihtiyacın varsa gömebilirsin. Bu arada bu aldıklarımın en pahalısı cips herhalde. O da 4 lei falandı. Burada atıştırmalıklar ucuz. Ha, lüksü de var, pahalısı, çok pahalısı da var. Özellikle ithal ürünler. Ama bunlar iyiymiş. Aynı Magura, ben neresini yedim onun? Bir dakika. Onu söylemedim ya. Ne bu? Çilekli, kremalı, vanilyalı sanırım. Ondan sonra cheesecake'in Burberry'lisi var bir de. 3 tane almışım. Biri gitti. Sizlere ömür. Ondan sonra ne var? Ama şu var, şu çok değişik. Bunu en son yiyeceğim. Ne olduğunu göstereceğim. Şu var. Bizim Kit Kat tarzı. Yine mağazaya özel üretiliyormuş. Napolitane cu crema cu cacao. Cu cacao. Rumence de İtalyanca'ya yakın biraz. Okunduğu gibi Allah düştü. Okunduğu gibi yazılıyor. Bunun da tadına bakalım. Ama bu kakao çok acı. Yani kakaosu acı. Ya da bu gerçek bir şey. Bizim yediklerimizin hepsi şekerli. Bilmiyorum. Bunu hiç beğenmedim. Acı. Bunu beğenmediklerim tarafına attım. Bak aynısının skinny olanı, yani hani var ya bizde de gofret. Ona bakalım. Eğer bu acı değilse az önceki yediğimiz işe yaramaz. Ama bu da acıysa demek ki bizim yediklerimizin tamamı şeker. Bak işte bu bildiğim tat. Demek ki öbürü işe yaramazmış. Bu güzel. Sevmediklerim aşağıda kediler var kaldığım yerde. Biraz ıslatıp onlara veririm, belki yerler. Ondan sonra geldik. Choco Prens var ya abi. Choco Prens'in Krokosu Romanya versiyonunu açıyorum sizler için. Şu. Üstüne yazıyor bak. Kroko. Choco Prens'in kokusu oluyor mu? Krokosu.
Vallahi aynısı. Ben aslında bunun Probis'e benzeyeni ne aramıştım. Onu bulamadım. Böyle Choco Prens olanı var. Bir de Milka'nın var zaten bunun. Başka yoktu. Ama güzel. Bu ne abi? Bak. Şu marka çok vardı orada. Eugene. Bunun hem karamellisi hem de şeyi var elimde. Çikolatalısı var. Hangisini denesem? Çok çikolata yedik. Bir karamellisini deneyeyim, bu dursun. Hepsini açmak istemiyorum. Ziyan olmasın. Bazıları gerçekten çok güzel. Kendime saklamak istiyorum. Hepsini kedilere veremem. İşte bu. Bu ne var? Bunun üstüne bisiklet var. Bu eğer bu karamelse bu bildiğin ağda lan, karamel falan değil. Ama o çok kötü. Su. Bu arada ben bu suyun adını da farklı görmüştüm o videoda. Alayım dedim. Product of Italy yazıyor ya üstünde. <laughs> İlk bu suyu almıştım markette. Sonra aklıma geldi. Ulan Romanya şeyine dedim herhalde su da Romanya'ydı. Çünkü çok farklı. Yani bildiğimiz su markaları da vardı. Dedim bunu alayım ama şeymiş. Şimdi çubuk Sticks. Yine Kroko'dan çubuk Sticks. Bunu beğeneceğime inanıyorum. Öbür Eugene'ler falan 5 para etmezmiş. Abi şu şekilde Sticks bildiğin içi şey. Chocolate. Bu da Romanya'da. Oneşti'de üretilmiş. Romanya Oneşti. Öldürmeyecek kadar güzel. Geldik şeye. Ha bu ne? Çikolatalara en son geleceğim. Bu da az önceki o Eugene grubundan ama bu vişneli. Bunu muhtemelen hepsini yerim ben. Vişneyi severim çünkü. Hiç karameldir. Çikolata mukolata dinlememe gerek yok. Buna dalarım. Şöyle. Piskevit var ya. Piskevit'in Romanya versiyonu. Zaten bisküvit yazıyor.
Bu iyi. Bu güzel. Bu güzel, ben bunu yerim. Tatlar da karışmasın diye her şeyi yaptım ama yok. Karışacak illaki. Şunu da masama bırakıyorum. Ne var? Bildiğin piknik bisküvi var bak burada. Bir de ne o? Romanya. Pikniğin Romanya versiyonu. Bunu açmıyorum. Bunu belki Türkiye'ye götürürüm. Yani en fazla ne olabilir diye. Bir de ne? Ülker kaymaklı falan onun şeyi. Bunu yiyeceğim. Bu da Romanya'da üretiliyor. Bak. Malzeme aynı. Hatta Ülker'in üyüsü var. Lan Ülker'i başka bir marka da içine mi koymuşlar? Arkadaş bir dakika ya. Bak. Ben bunu nerede görsem tanırım. Bu Ülker'in malı. Herhalde başka bir altı içine fason ürettirmişler. Tatlı aynı. Aynı tat. Geliyor geliyor, efsaneler de geliyor. Bunlar güzelmiş. Bundan yedim. Yalan söylemeyeyim, beyazını açacağım size. Şimdi şey var. Şundan adı neydi? Bu da Sticks. Gofret gibi olan. Adını unuttum ya. Çok fazla atıştırmalığa düşkün olmuyor. Herhalde bugünden sonra bayağı bir süre yemem. Neydi bunun adı ya? Hani kutusu da var. Pahalı da bir şey bu Türkiye'de. Kutuda satılıyor. Ben yedikten sonra, videoyu kapattıktan sonra muhtemelen kesin aklıma gelir. Sonra tabii açıp da size bunu söyleyeyim. Şu var ya işte şunlar. Şöyle satılıyor ya. Bilen yoruma yazsın. Şu an aklıma gelmedi. Aha. Sert ve içindeki dolgu yumuşacık. Muhtemelen bu işin normali bu zaten. Bayağı sert ama içindeki dolgu akıyor. Güzel. Bunu beğendim. Ama çikolatası çok yoğun. Çikolatası çok yoğun. Bazen yerken anlaşılmıyor diye bir daha söylüyorum.
Şekerim yükseldi ha. <clears throat> Full şekersiz bir kahve içmek istiyorum şu anda. Neyse. Abi Kuba veya Küba diye çikolata var. Buna emin olamadım. Arkasında Piteşti Romanya yazıyor. Ama üstüne şöyle etiketle yapıştırmışlar. Muhtemelen bu ithal. Bu ithal. Artık daha da emin oldum. Bir tadına bakalım ama gene. Açıyoruz. Oo, bayağı büyük. Bayağı bayağı da çikolata bu. Tamam. Diğer çikolatalar yer kalsın. Bunlar böyle bu yersem zaten dünya kadarım. O kadar kilolu değilim de. Ben uzunum, bilen bilir. Az önceki Eugene'lerin ama bu Cross marka. Croco marka pardon. Bu güzel oluyor. Bu arada bu Croco yine İtalyan değil ama bu hem Transilvanya işte Dracula, Drakul yani ejderha, hem de daha onun kuzeyinde Polonya'da Krakow'un da simgesi ejderha. Buralarda ejderha çok mühim. Sadece Uzak Asya yani Japonya, Çin'e özgü bir şey değil. Buralarda ejderha çok mühim. Evet. Güzel. Bu da güzel. Abi şöyle yine Romanya'nın yaptığı MM'ler var. Bu da Skittles. Skittles mi? Öyle. Bir tanesi 38 grammış. Bu da aksine yani en pahalısı cips demiştim ya. Bu da çok ucuzdu aksine. Normal MM falan pahalı olur. Hatta Bonibon bile pahalı ya. Videoda göstermiştim, gördünüz mü? Market videosunda bunu açamıyorum da muhabbet uzasın diye. Market videosunda Bonibon'u göstermiştim. Aha burada da şu şekilde elimde drajeler. Ben bunları tek atarım. Bunlar çikolata değilmiş. Yumuşak şeker. Ne onun adı? Mentos tarzı. Ne var? Joe Big. Bunu ben çantama karışmış. Bu Nestle'nin ya. Romanya falan değil. Evet. Romanya'nın hakiki direkt adam Romanya yazmış, bayrağını koymuş çikolatanın üstüne. Romanya'nın çikolataları burada. Şu da buz versiyonu. Romanya buz. Romanya çikolatası ve Romanya'nın çikolatasının buz versiyonu. Bu buz dediğim sebebi bu şeyin içindeydi. Buzdolabının. Bu videonun başından beri kaç dakika oldu bilmiyorum ama burada duruyor. Bunu hemen tüketeyim.
Erimeye başlamış. Bunu hemen yerim ben. Şu da karamelli, fındıklı, beyaz çikolatası Rom'un. Bu da otentik. Yine aynısıymış. Sadece siyah çikolata. Ben bunun beyazını yiyeceğim şimdi. Bizim Milka'nın Romanya versiyonu. Tabii Milka bizim değil de. Yani o tablet çikolata mı diyoruz ona? Onun Romanya versiyonu. Bir tane alıyorum. Ve bunun içi akışkan. Güzel. Bu çok güzel de bir dakika ya. Şu küçük olan var ya, muhtemelen bozuldu abi. Ağzımın içi leş gibi. Bunu çöpe atıyorum. Bunu kediler bile yemez. Lan beyaz çikolata da çok güzelmiş. Onu bir daha deniyorum. Rom marka. Bence güzel. Son. Final. Mintli yani şeyli. Naneli. En son bunu yiyeyim. Mide fesatı geçireceğim artık. Naneli Romanya çikolatası Bükreş bölgesinde ve açıldı. Bakalım. Oo, içi böyle şey yeşil. Adam dayamış vallahi içine herhalde. Oha, çok iyi. Naneli sakızı çikolata olarak yiyorsun. Çok iyi. Sen bu videoyu izledikten sonra ben <clears throat> bir sonraki videomu Braşov'da çekeceğim. Orada hem Braşov'u gezeceğiz hem de Drakula'nın şatosuna gideceğiz. Orada görüşürüz. Hoşça kal.